Herkese merhaba, günaydın. Biraz geç de olsa günaydınımız saat on çünkü pek çoğumuz işimizin başındayız. Umarız sağlıklı bir şekilde bizleri izliyorsunuzdur. Eskişehir Net'ten, stüdyolarımızdan sesimizin ulaştığı her yere bir merhaba ve iyi dileklerimizi gönderelim. Dışarıda nasıl bir hava var? İnanılmaz bir hava var dışarıda. Şimdi arkadaşlarla da konuştuk. Yani korkutuyor bu havalar artık bizi. Bilmiyorum hani siz ne düşünüyorsunuz? Böyle bir takım e, kuruyan nehirler, çekilen göller, e, çok sıkıntılı bir hava var dışarıda. Aralık ayı bitiyor. yirmi dokuz Aralık'tayız. Ama dışarıda öyle e, yani zaten son zamanlarda seyreden çok güzel havalar artık biraz tehlikeli olmaya başladı. Tamam, kombiyi biraz az açıyoruz. Biraz ısınma giderimiz az olacak ama sonrası ne olacak? Tarla ne olacak? Tarım ne olacak? Ee, iklimimiz ne olacak? Her şeyi zamanında ve kararında yaşamalıyız, öyle değil mi? Hediye Keskin günaydın dedi. Biz de ona bir günaydın diyelim. Umarız kendisi de sevdikleri de sağlıklı bir şekilde bizleri izliyordur. Şimdi asgari ücret tartışmasına e, bir dönelim. E, ama önce bir güzel haber daha verelim. Dünün manşeti Yılmaz Büyükerşen'den gelmişti. Şimdi bugün Ahmet Ataç dünden yaptığı açıklama bugüne kadar konuşuldu. üç bin dört yüz yirmi beş lira. Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç da dedi ki Tepebaşı'nda en düşük maaş üç bin dört yüz yirmi beş lira olacağını duyurdu. Bakalım hangi sözlerle duyurdu? Şu şekilde bir paylaşım yaptı Ataç. Her zaman emeğin ve emekçinin yanında olduk. Çalışanlarımıza en iyi imkanları sunmaya, var olanın en iyisini vermeye gayret ettik. Ocak ayı itibariyle belediyemizde çalışan personelin alacağı en düşük ücret üç bin dört yüz yirmi beş lira olacaktır. Emekçi kardeşlerimize hayırlı olsun. Biliyorsunuz dün belirlendi asgari ücret. Bizim yayınımızdan hemen sonra ne oldu asgari ücret? Net iki bin sekiz yüz yirmi beş lira, yaklaşık yüzde yirmi bir zam geldi ve beş yüz lira artarak iki bin sekiz yüz yirmi beş liraya geldi. Şimdi Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin birbiriyle böyle biraz adeta yarış demeyelim de ya da diyebiliriz de sonuçta bu çalışanın, personelin hakkı için bir yarış, yarış da denebilir. Ama üç bin yüz lira önermişti. Keşke kendi aralarında bir birlik sağlayıp da tek bir ücretle çıkılsaydı. Şimdi böyle Biraz az veren zor durumda mı kalıyor? İşte e, ne yapacak? Odunpazarı böyle yaptı, Tepebaşı böyle yaptı. İşte C H P'nin e, kazandığı diğer yerler biraz daha başka bir şey yapacak. E, üç bin yüz belki, yani kendi aralarında bir konsensüs olsaydı daha iyi olurdu gibime geliyor. Şimdi onun da öncesinde ve sonrasında asgari ücrette yanlış anladığımız bir nokta var. Dün biraz değinmeye çalıştık. Gün içinde de dün aslında çok konuştuk bunu. Çevremizde, telefonla, WhatsApp'tan, her yerden hükümetin belirleyeceği rakam aslında bu belediye kendi çalışanlarının rakamını belirliyor. Hükümet ise ya da bunu belirleyenler ise e, esnafın, iş yeri sahiplerinin vereceği rakamı belirliyor. Aslında işte denir ya, e, mesela ne diyelim, Erdoğan asgari ücreti şu kadar yaptı. Yo, devlette, kamuda çalışanlar e, bunun çok çok üzerinde maaş alıyor. En düşük maaşlar bile bunun e, üzerinde denebilir. Değilse bile şimdi son zamlarla oraya gelir. E, Ocak ayındaki e, zamlarla. Şimdi hani kendi çalışanının, devlet kendi çalışanının şeyini belirlemiyor. Öyle olsa belki biraz daha rahat olabilir ama e, berberin, lokantanın, yani şu anda aslında biraz sıkıntı çeken, işte mesela bir düğün salonu düşünün ya da ne bileyim bütün sektörleri getirin aklınıza. Bunların çalışanına vereceği maaşı belirliyor devlet, hükümet. O zaman biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü şunu kimse tartışmıyor. Elbette burada kimseyi savunmak durumunda değiliz. Ee, hele de işçinin, emekçinin alacağı ücret söz konusu olduğu zaman bu maaşla insanca yaşanabilir mi? Tartışmamız bu değil. Elbette ki iki bin sekiz yüz yirmi beş lira, bunu üç bin sekiz yüz, dört bin sekiz yüz ne yaparsanız yapın, şu ortamda bunun biraz yeterli gelmeyeceği, biraz sıkıntılar e, e, yaşamakta zorlayacağı bizi kesin. Ama bunu tartışmıyoruz. Bunu işveren verebilir mi? Sıkıntı burada. Öyle değil mi? Siz isterseniz üç bin, beş bin yapın. Ee, bizim esnafımızın, tüccarımızın e, ya da hatta bazı sanayiciler bile bunu vermekte biraz zorlanabilir mi şu günlerde, şu ortamda? Mesele budur. Yoksa e, asgari ücreti belirlersiniz, başka başka noktalara da getirirsiniz ama ha, buradaki bunu anlamak lazım, bunu iyi değerlendirmek lazım. Bu ayrımı yapmak lazım daha doğrusu asgari ücret belirlenirken. Hani e, teşekkür ediyoruz Cumhuriyet Halk Partili belediyelere, çalışanlarına böyle bir ücreti layık gördüğü için ama işte C H P verdi, görüyor musun? E, A K P veremedi ya da işte devlet veremedi, yuh yazıklar olsun, e, sefalet ücreti falan gibi şeylerde biraz sıkıntılı. E, beş yüz lira Dediğim gibi burada zammı savunmuyoruz ama bunun ödenmesi noktasında ya da mesela maden çalışanlarına geçtiğimiz e, zamanlarda bir dediler ki en düşük maden sektöründe çalışan insan e, işte üç bin değil de altı bin lira alacak birden. Ne oldu? Ertesi günlerde hemen yüzlerce işsiz. Çünkü e, iş adamı ya da o e, sektörü yönetenler dediler ki biz o zaman bu işi daha az adamla yapacağız. Hemen bir işsizlik furyası, işsizlik doğurdu bu zam. Böyle kritik bir dengesi var. Şimdi devam edelim. Asgari ücret hayırlı olsun dediğimiz gibi e, C H P'li belediyelere teşekkür ediyoruz. Yükselttiler. Umarız e, tabii ki yetmez. Yani üç bin dört yüz yirmi beş lira da yetmez bu ortamda baktığınız zaman. İyi yayınlar. Yayındayken maske niye takıyorsunuz? Spikerler yayında takmıyor. Okan Barlas, ama takmak zorundayız. Ee, biraz bizi zorluyor. Fakat e, burada şu anda stüdyoda iki üç arkadaşla birlikteyiz. Ee, biraz da mecburen takıyoruz. Ee, dün biraz açıkladım aslında ama bu maskeyi takmaya devam edeceğiz. Herkes de takmalı. Ee, lütfen biraz daha sanki sonuna geldik gibi biraz daha sabredelim, biraz daha sabredelim. Sabır demişken altmış beş yaş üstünü unutmayalım. Buradan yetkililere bir çağrımız olsun. altmış beş yaş üstünü biz unutuyoruz. Böyle hani e, bir karar alıyoruz. İşte evlere kapansınlar, bu saatte şu saatler arası çıksınlar. Çıkış saatleri de şu anda biraz sıkıntılı. Ama unutmayalım lütfen. E, mümkün olduğu kadar arayıp soralım. E, devlet de, yani bu işi düzenleyenler de unutmasınlar. Aslında toplumun en bilinçli kesimi, en risk altında evet, ama biraz da e, insanın nefes alması gerekiyor, dolaşması gerekiyor. Böyle hani empati yaparak bu işi götürürsek biraz daha güzel sonuçlar alabiliriz. Şimdi bakın, e, koronavirüs, bununla mücadele, bunun yan etkileri başka başka şeyler yapmaya başladı. Kurye arkadaşlarımızın, bir kurye arkadaşımızın önce motorundaki yiyeceği çaldılar, siparişi çalındı. Daha sonra sipariş bırakmak için çıktığı zaman motor çalındı. Böyle garip garip şeyler olmaya başladı. Su satışı anonsu kavgası. Su satışı anonsu kavgası. Biraz stresliyiz, biraz gerginiz. İnsanlarda biraz böyle umutsuz çünkü ne baharı ne yazı e, doya doya yaşayamadık. E, bir yere çıkıp hani sosyalleşemiyoruz. Bunlar çok önemli şeylermiş hayatımızda.
Emir Uğur, maskeyi bari çıkarsaydınız canlı yayında. Vallahi yüz fava çıkarırım maskeyi. <laughs> Böyle bir akım var ya, ya da ne bileyim burada fav olmaz da yüz beğeniye çıkarayım maskeyi falan. Yok, maskeyi çıkartmayacağız. Ee, hani hiçbir şeyi doya doya yaşayamadık. O nedenle de biraz e, sıkıntılı günler yaşıyoruz. Böyle biraz stresliyiz. Bir yere çıkıp oturamıyoruz. Arkadaşlarımızla görüşemiyoruz. İşte e, sarılmak bile ne kadar güzel bir duyguymuş. O yok. Bir yakınınız, bir şeyiniz, e, dostunuz veya onun yakını vefat ediyor. Onu gidip teselli edip sarılamıyorsunuz bile. Doğru düzgün cenaze töreni bile düzenleyemiyorsunuz. Şimdi bu su satışı anonsu kavgası Kumlubel mahallesindeydi. Dedi ki e, çok yüksek sesle suyu satıyorsun bir vatandaş. O da onu indi darp etti. Sonra iş karakola kadar gitti. Bir tane de Çankaya mahallesinden getireyim bir örnek. Meyve tartışması kavgaya dönüştü. Bir apartmanın bahçesinde bulunan Çankaya'da ortak meyve ağacı komşular arasında kavgaya sebep oldu. Bunların normal zamanda olmayacağını düşünüyorum ama normal zamanlarda değiliz. Yollar. Güzel bir fotoğrafımız var Rahmi kardeşim. Büyükşehir Belediyesi sorumluluğunda bulunan kent merkezinde gerçekleştirdiği çalışmaların yanı sıra kırsalda da çalışmalarına devam ediyor. Bir diğer haberimiz de bu olsun. Yol, yapım, bakım ve onarım dairesi ekipleri bu yıl boyunca yüz elli dokuz cadde ve sokakta kırk bir bin ton asfalt yaklaşık kullandı. Yollarda bakım ve onarım gerçekleştirdi. Bakın on dört ilçede beş yüz otuz dokuz mahallede görev ve yetki sorumluluğu bulunan yerlerde hizmete devam edecek diyor. Büyükşehir Belediyesi, yol önemli, yollarımız önemli. Dört bir yana yeni yollar dedik. Şimdi geçelim. Hala kısıtlamaya uymayanlar var. Fotoğraf biraz geç geldi Rahmi. Ben bu haberi bitirdim şu anda. Geçelim onu. Kısıtlamaya e, uymayanlara seksen dört kişi. İnanılmaz cezalar var. Nasıl bir cesaret bilmiyorum. Ali Rıza Menevşe. Merhaba Ali Rıza abicim, günaydın. Emekçilere hayırlı uğurlu olsun. İnşallah e, iyi yayınlar demiş. Teşekkürler. Örnek haberci çıkartma abi demişler. Evet, maskemiz bugün gündem oldu. Evet, maskemizi çıkartmayacağız. Sonrası çok kötü. Dün de dedim ya, belki bugün yeni olanlar varsa son bir aydır yoğun bakımdaki hastalarını merak edenlere aracılık yapıyoruz. Satürasyonu kaç? Ee, bir bakar mıyız? Şu ilaca başlanmış mı? Şu an bilinci yerinde mi? Neler oluyor orada diye inanılmaz bir trafik var. Bunları gördükçe inanın bunu e, hani yatarken çıkartmasak yeridir diyeceğim. Ee, öyle. Belki de bunlarla çok karşılaştığımız için de biraz da böyle psikolojimiz de iyi değil. Şimdi geçelim bakalım kim bunlar? yirmi bir yirmi sekiz Aralık'ta polis, ah bir de güvenlik güçleri, onların da çok işleri arttı bu pandemi döneminde. yirmi bir yirmi sekiz Aralık tarihleri arasında baktılar denetimlerde iki yüz seksen dört kişi sekiz yüz doksan iki bin dört yüz on dokuz lira. Paraya bakın, yaklaşık hani bir kişiye üç bin lira falan da herhalde. Bir de salgın tedbirlerine uymamak falan böyle şeyler var. Yani iki yüz seksen dört kişiye sekiz yüz doksan iki bin lira idari para cezası uygulandı. Bir haberimizde Utku Çakırözer'in, aynı zamanda gazeteci abimiz Utku Çakırözer'in C H P Eskişehir Milletvekili peşini bırakmadığı dosyalardan birisi. Biliyorsunuz Süleyman Çakır Huzurevi'nde yetmiş beş kişiye, orada kalan yetmiş beş vatandaşımıza Covid on dokuz bulaşması sonucu onu Covid teşhisiyle toplam yirmiye yakın ölüm yaşanmıştı. İşte burada sorumluluğu olan var mı, incelenecek mi, incelenmeyecek mi, izin verilecek mi, verilmeyecek mi derken Covid on dokuz ölümlerinde yöneticilerin, kim onlar? Dönemin Huzurevi Müdürü ile dönemin Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü'nün soruşturulmasına izin çıktı. Utku Çakırözer de mağdur ailelerin çocuklarıyla e, huzurevinin önünde bir açıklama yaptı. Şimdilik bizden bu kadar. Bitiriyoruz. Yarın tekrar görüşelim. E, yarın görüşünceye dek hoşça kalın.